Kuzu, vurun kırın boynuzu, gelin gelin ağlamay, kazan alam ağlamay. Zengin neylesin kızı, zengine verin kızı, size gelem ağlamay, senin olam ağlamay.
He ulan he.
Karşı tarla her gittim, akşam da eve gittim, Gürcü gelin ağlamay, kazan alam ağlamay. Kara gözlü yer için evi kapıyı terk ettim, kurban olam ağlamay, karaları bağlamay.
Abo.
Kapında duran benim, silah alıp vuran benim, ne olur ne olur ağlamay, senin olam ağlamay.
O kötü oldu. O kötü oldu.
Senin tek tek söz yapsam, sizin kapılarda ölen benim, Gürcü gelin ağlamay, yolcu gelin ağlamay. Kapısının önü iyi değil, dalları durmuyor yerde, aman aman ölüyüm, Gürcü gelin ölüyüm.
Narı durmuyor yerde, aman aman.
Sen beni öldürdün ya, Allah da korkmaz, acımadın benim gibi bir yiğide. Ne olur ne olur yağlamay, sinelerimi dağlamay.
Vay vay vay.
Çay aşağı iz gider, bir kınalı kız gider, kurban olam ağlamay, size gelem ağlamay. Kız yolunu yitirmiş, İnşallah bugün bize gider, gelen kıza ben kurban, veren Allah'a ben kurban. Nasıl? Hacı iyi mi?
Karıştırdın. Nasıl olacak? <laughs>
<laughs> İyi
İyi oldu mu la?
Oldu oldu.
oldu.